Star TV'nin dikkatle izlenen dizisi Sahipsizler, ikinci sezonuyla izleyicilerden tam not almayı başarıyor ve şimdi de kadrosunu güçlendirecek yeni isimlerle seyircisinin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Diziye son olarak katılan iki önemli isim ise dikkat çekici gelişmeleri beraberinde getiriyor. Survivor 2017 yarışmacısı Denisa Gültekin ve usta oyuncu Aslı Oma. Bu iki yeni karakter, dizinin hikayesini yeni bir boyuta taşıyacak gibi görünüyor. Denisa Gültekin, Sahipsizler'in hikayesine oldukça önemli bir karakter olarak dahil oluyor. 2017 yılında Survivor yarışmasında adını duyuran Gültekin, dizide Yusuf, Enes Koçak, karakterinin eski sevgilisi olarak yer alacak. Bu karakterin, diziye yeni bir aşk ve çatışma dinamiği katması bekleniyor. Gültekin'in katılımı, diziyi daha da heyecanlı ve merak uyandırıcı hale getirecek. Çünkü izleyiciler, Yusuf'un geçmişinden gelen bu yeni yüzle yaşadığı etkileşimi merakla takip edecek. Gültekin'in ekran performansı, Survivor'daki güçlü duruşunu bir adım öteye taşıyarak dramadaki başarısını kanıtlayabilir. Bir diğer dikkat çeken katılım ise, tiyatro ve dizi dünyasının sevilen ismi Aslı Omağ'dan geliyor. Oma, Sahipsizler'in yeni bölümlerinde, Kerem, Dorukcan Sarıduman, karakterinin annesi olarak diziye dahil olacak. Aslı Oma, özellikle derin karakter analizleri ve güçlü performanslarıyla tanınan bir oyuncu. Omağ'ın katılımı, Kerem karakterinin daha fazla derinlik kazanmasına ve hikayenin duygusal yükünün arttırılmasına yardımcı olacak gibi görünüyor. Sahipsizler dizisi, oyuncu kadrosundaki bu yeniliklerle birlikte, senaryosunda da sürprizlerle dolu bir final sezonuna doğru hızla ilerliyor. Diziye katılan bu iki yeni isim, hem karakter dinamiklerini hem de izleyiciyle kurulan duygusal bağı daha da güçlendirecek. Özellikle Denisa Gültekin'in katılımıyla başlayacak olan aşk üçgenleri ve çatışmalar, dizinin aksiyon dolu ve dramatik yapısını zenginleştirecek. Aslı Oma ise deneyimiyle, dizinin daha derin ve anlamlı bir karakter yapısına kavuşmasına yardımcı olacak. Sezon finaline adım adım yaklaşan Sahipsizler, bu yeni karakterlerle birlikte, reyting yarışında iddiasını daha da güçlendirecek. Hem oyuncu kadrosundaki değişiklikler hem de gelişen olaylar, diziyi hem eski hem de yeni izleyiciler için daha ilgi çekici hale getirecek. Bu değişikliklerle birlikte, diziye olan ilgi artacak ve her yeni bölümle heyecan seviyesi daha da yükselecek.